Hepinize merhaba arkadaşlar. Ters Şapka kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber PAKO Forever oynayacağız. Kendisi çok eğlenceli araba oyunu arkadaşlar. Oyunda e, yapmanız gereken şey şu. Sizin üzerinize gelen polislerden drift atarak sağa sola saparak kaçırmak. Zaten oyunu şimdi anlayacaksınız. Şimdi ben kendi arabamı seçeyim. Bu arada ben çok e, on beğeni gelirse bunun ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir ilk arabayla oynayalım ilk. Sonra geçeriz diğerine. Hazırsanız başlayalım. Oyunun sesi de var da ben sesi kapattım. Böyle sağ ekranın sağına dokunarak sağa gidiyorsunuz. Soluna dokunarak sola gidiyorsunuz. Bu kadar basit. Arabayı bıraktığınız zaman kendisi gidiyor zaten. Böyle. Evet, kötü oldu biraz. Biraz şöyle gidelim. Evet, şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada arka... Uy, bir dakika bir dakika. Oradan kurtuldum. Ben oradan kurtulduysam bir daha her şeyden kurtul- kurtulurum arkadaşlar. otuz second, e, otuz saniye yaptık. Hadi bakalım. Devamı da gelir inşallah dediğim anda kaybettim. Hemen e, bu araba çok kötü bir araba. Ben diğer arabaya geçmek istiyorum. Mini plane'le oynayalım mı? Uçak çok iyi. Ben en sevdiğim. Bir de şöyle en son haritam bu ama bunlar çok zor olduğu için ben çok oynamıyorum bunlarla. İşte rekor falan kırmaya çalıştığım zaman ben ilk haritada yapıyorum. Bu da taktik olsun çünkü ilk harita en kolayı. Her yer düzenli, derli toplu olduğu için. Mesela bence bu orman haritasından daha kolay. Orman haritasında her tarafta böyle işte e, odunlar, ağaçlar olduğu için sizi zorluyor. Ya İsterseniz bir de şöyle sedan deneyelim. Sedan benim en sevdiğim araba bu oyunda. Ee, sedanda bayağı iyiyim demeyeceğim. Çarpılırım çünkü hemen. Bak çarpıldım. Söylememe bile gerek kalmadı hocam. Şöyle ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar bu oyun e, gerçekten hoşunuza gidebilecek bir oyun. İnternetsiz oynayabiliyorsunuz. Reklamlı bir oyun. E, fakat reklamı da az gerçekten. dört beş el oynadıktan sonra reklam çıkıyor ki internetinizi kapatırsanız o da çıkmıyor. Bu yüzden bence çoğu kişinin sevebileceği bir oyun. Çok az yer kaplıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.